Bismillahirrahmanirrahim. Ahirete müteallik meselelerde yarışırcasına gayret etmek ve çok hayır yapmanın önemiyle ilgili bir ayet ve bir hadisi şerifi size arz etmek istiyorum. Ayet-i kerimemiz Mutaffifin suresi 26. ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Hitamuhu miskun ve fi zalike felyetenafesil mutenafisun. Sadakallahul azim. Hitamı misktir. İçildiğinde sonu mis gibi kokar. İşte yarışacaklarsa insanlar bu cennet devletine konmak için yarışsınlar. Sevgili Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Ebu Hureyre'nin rivayet etmiş olduğu bir hadis-i şerifte Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Hureyre'te anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle Beyna Eyyubu yagtesilu uryanen feherre aleyhi ceradun min zehebin feceale Eyyubu yahsi fi thevbihi fenadahu rabbuhu azze ve celle ya Eyyubu elem ekun agneytuke amma tera kâle bela ve izzetike velakin la gina bi'an bereketike. Sadaka Resulullah. Ebu Hureyre radıyallahu anh Peygamber Efendimiz'den naklen şöyle demiştir. Vaktiyle Eyüp aleyhisselam üryan bir halde yıkanırken birden üzerine altın çekirgeleri düştü. Hazreti Eyüp de onları avuçlayarak elbisesini doldurmaya başladı. Bunun üzerine aziz ve celil Rabbi kendisine, ya Eyüp, ben seni şu görüp de avuçladığın altın çekirgelere tenezzül etmeyecek kadar zengin ve varlıklı kılmadım mı diye seslendi. Hazreti Eyüp da, evet izzetine yemin olsun ki beni gerçekten çok varlıklı eyledin fakat senin bana lütfettiğin bereketi de görmezlikten gelemem ya Rabbi dedi. Buhari Gusül 20, Enbiya 20 nolu hadis-i şerif. Hazreti Eyüp Aleyhisselam vaktiyle çok zenginken hem malı hem de sağlığı konusunda ciddi imtihanlar geçirmiş ve bu imtihanlardan bir sabır kahramanı olarak çıkmıştır. Söz konusu çileli dönemden sonra Cenab-ı Hak kendisine tekrar eski sağlık ve servetini fazlasıyla iade etmiştir. Hadiste sözü edilen çekirge yağmuru bu imtihan sürecinden sonra meydana gelmiştir. Burada iki hususa dikkat çekmemiz lazım. Birincisi Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın yıkanması hususudur. Öncelikle şunu belirtmek gerekir ki başkalarının göreceği bir yerde üryan olarak yıkanmak haramdır. Nitekim Efendimiz müşahede ettiği bir olay üzerine ashabını toplayıp bu konuyu onlara özel olarak hatırlatmıştır. Diğer taraftan başkalarının görmesinin mümkün olmadığı yerlerde üryan olarak yıkanmanın mahsuru olmasa da yine de büsbütün açılıp saçılmamak daha uygundur. Zira Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam haya noktasında en büyük saygıyı Allahu Teala'ya göstermemiz gerektiğini söylemiştir.
İkinci husus da Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın zengin olmasına rağmen Allah'ın bir lütfu olarak gelen mala gösterdiği ilgisidir. Ağır imtihanlardan başarıyla çıkmış bir sabır peygamberinin hiçbir zaman dünya malına rağbet etmesi, gönlünde ona yer vermesi düşünülemez. Onun başına gelen şey ancak Allah'ın bir lütfu ve bereketidir. Hiçbir insan da buna karşı müstahni duramaz. Dolayısıyla Hazreti Eyüp ortaya koymuş olduğu tavırla kulun Allah'tan gelen bereket ve ihsanlara hiçbir zaman doyamayacağının hatırlatılmasıdır değerli dinleyicilerim.